Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Efsane Story kanalında bu kanal niçin kuruldu, ne için kuruldu bunu açıklayacağım. Bu kanal arkadaşlar size söyleyeyim. Oyun kanalıyım ben. Ama oyun incelemesi de yapıyorum. Yapay zeka müzik de var, oyunlar da oynuyoruz. Yani kanalımız böyle. Yani amacımız, yani ben size paylaşmıştım. Kaç aboneden falan da işte 1100 abone olmuştum. Yani olmuştum. Şu an ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Efsane Story kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız şu an çok ilerledi. Bakalım. Ben bu işi eğlenmek amaçlı yapıyorum. Yani eğlenmek amaçlı da yapıyorum. Ama eskiden izlenmiyordum. Şu an izlenmeye başladım. Demek ki 2021 yılında 4-5 görüntülemelerle başlamıştım. Şu an 100 değil de 50, 20 falan görüntülemelerle devam ediyorum. O zaman arkadaşlar Efsane Story kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. O zaman bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.